Resulullah ne buyurdu? Sallallahu aleyhi ve sellem. Men tevadda fe ahsenel vudu. Kim abdest alır, abdestini de güzel alırsa. Bak ne dedim? Her hadiste ne gelir? Abdest almak yetmez. Abdestini güzel alır. İstevcebe rıdvanallahil ekbera. Allah'ın en büyük rızasını kendine hak alır, vacip kılar. Vacip kılar. Allah'ın en büyük rızası ona helal olur. Abdesti güzel aldığı zamanda. Şimdi ben buradaki 54 farzdan 3. farzdaki şeyi okudum size. Tabi bu söylediklerimin hepsini bu kitapta bulamazsınız. Ben bunu aralarda çeşni yapıyorum. Ve lakin Yahya İbni Muaz Er-Razi Hazretlerinin şu sözü burada yazılmış, onsuz da geçemiyor. İgsilû vücûhekum bimâi a'yunikum. Söze bak. Yüzlerinizi gözlerinizden akan suyla yıkayın. Yani Allah korkusundan ağlayarak. وَغْسِلُوا أَلْسِنَتَكُمْ بِذِكْرِ خَالِقِكُمْ. Dillerinizi neyle yıkayın? Yaratıcınızın zikriyle yıkayın. Dil guslü. Devamlı zikir. وَغْسِلُوا قُلُوبَكُمْ بِخَشْيَةِ رَبِّكُمْ. Kalplerinizi neyle yıkayın? Rabbinizin korkusuyla yıkayın. Allah korkusu kalbe girdi mi kalp guslü olur. وَغْسِلُوا ذُنُوبَكُمْ بِالتَّوْبَةِ اِلَى بَارِيكُمْ. Adam zina etse zinadan sonra 50 suyla yıkansa, 70 okyanusa dalsa çıksa, tevbe etmezse pistir, leştir. Günahlarınızı yıkayın. Neyle yıkayın? Yaratıcınıza tevbeyle yıkayın. ثُمَّ اغْسِلُوا أَعْضَاءَكُمْ بِالْمَاءِ يَنْفَعُكُمْ. Sonra da kalan uzuvlarınızı suyla yıkayın ki o abdest size yarasın, o gusül size fayda getirsin.